Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni şeyleri yapacağız. Yeni eşyalara bakacağız ve gizemli yöneticiye bakacağız. Arkadaşlar ben bunu bayağı videolardan görmüştüm. Ama aşırı kötü. Girelim bakalım. Önce gizemli yöneticiye bakacağım. Garip konuşuyorum. Tamam tamam normal konuşacağım. Ay, hemen gidelim. Ne gizemli yönetici. Gizemli yönetici. Ay ya çok tatlı bu kargada. Tamam. Şimdi geldik. Buraya. Aa. Tamam. Şuradan çıkalım. Çok mu aşağıda? Azıcık şuraya. Heh. Bak. Dakika. Drone'u yaklaştırayım. Ha. Minnacık daha şimdi. Bu ne? Niye olmuyor ya bu? Biraz şöyle. Azıcık şöyle. Niye olmuyor ya? Durun petimi kaldırayım. Arkadaşlar işe yaramıyor. Benden beklemeyin. Da bunun arkasında ne var? Aa, sıfır yerçekim şeyinin aşağı doğru olanı. Ben duruşumla ilgili falan mı? Nasıl yapıyorsunuz? Olmadı çünkü. Bakın olmuyor. Bakın. Şöyle yapıyorum.
Azıcık daha. Daha fazla gidilmiyor. Evet. Ya maske görünüyor. Maske gibi bir şey. Azıcık şuraya düşme lütfen. Aha. Evet. Aa. Neyse. Gizemli yöneticiye bakmıyoruz. Arkadaşlar ben ne yapacaktım? Ha. Tamam, yeni eşyalara bakalım. Anladım. Burada arkadaşlar şurada kutu vardı. Şuradaki kutu. Neyse şuradan bakalım. Şimdi. Çünkü Sadık Dost dört T L mi? Burada bu şekilde şeyler var ama hiç alamam. Sonra burada böyle şeyler. Oha, sadece bu, bu kadar mı? Bakın. Çok güzel şeyler gelmiş. Ve burada gördüğünüz gibi şunlar var. Karevi geri dönmüş. Ama hiçbirini alamıyorum. Of arkadaşlar. Aa. Bir dakika. Aa, aa, arkadaşlar. Volt kaplanı mı? Aa. <gasps> Param kalmadı. Arkadaşlar param gitti. Zamanı geri alalım. Param kalmadı. Bu neydi be? doksan dokuz mi? Bir dakika, Volt kaplanı ne? Volt kaplanı hangi derdi? Bir dakika. Şurada mı? Arkadaşlar yanlışlıkla aldım. Ya gitti param. Of, neyse. Devam edelim. Bu geri gelmiş. Burada böyle şeyler var. Hello Kitty gelmiş. Ha, Tilki Kitty geri dönmüş. Ama hiç alamam. Bu geri dönmüş.
Başka bu Kalomon kıyafetleri var. Arkadaşlar elmasım bitti benim. Hesabıma girip Aa, bu ne ya? Onu. Of ya. O neydi be? Bakalım. Hmm. Aa, sessiz olun ya. Arkadaşlar ben yanlış bir şey yaptım. Hesabıma girip şey yapanlar var mı? Ay, bana hesabıma şey yaşını alanlar. Şunlar. Hangisi şu taş paketi? Evet. <coughs> Şunu alanlar var mı? Hesabıma girip bunu alanlar. Hesabıma girip X D Plus alan yine günlük şey değil bu arada. Ve şu Black Friday'den şu taş paketini. Bu. Şunu alanlar var mı? Lütfen. Arkadaşlar yanlışlıkla aldım ben ya. otuz beş elmasım kaldı. Of ya arkadaşlar. Şuralara bakalım. Burada da bu. Oha. Arkadaşlar hesabıma ki şu dört bin artı dört bini alın. Evet, dört bin artı dört bini alın. <laughs> O kadar parayı kim verecek ya? Arkadaşlar bir şeye merak ettim. Ne kadar ediyor? Arkadaşlar. Bu, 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 bu oyuna para yatırılmış. Ha, arkadaşlar, hayır. Bir tane petrol oynayacağım. Hmm. Bunun ne çıktı? Köpek. Köpek mi? Bu ne? İh.
Tamam. Dön. Aşı. Hayır. Hmm. Arkadaşlar keşke bu bize gelen hayvanlar şu, şuradan geçelim. Aşağı düşmeyeceğim. Bize gelen hayvanlar keşke envanterimizde olsa. Ama beşinci seviye halleri. Tamam. Açmam lazım. Ya hadi hadi hadi. Arkadaşlar gizemli yönetici şok işte. Arkadaşlar duymayın siz. Duyun sonra da duymamanızı istiyorum. Gizemli yöneticiye tekrardan bakmak istiyorum. Evet, kaplanım. Arkadaşlar. Ya ben çok yanlış bir şey yaptım. otuz beş sandım. Ve bunu artık hiç hiç alamam. yüz yetmiş şansım var. Aa. Ay çok güzel. Ay. Of ya of. <gasps> Hemen şunu hemen. Ya bir biraz sessiz ol, bağırma.
Kızım sen o
Bağırma bağırma bağırma. Bağırma, çok ses var. Arkadaşlar ya. Bağır bağır bağır. Ay kargoş ya. Çok tatlı bu kalp.
Senin sen değil de senin çocukların burada olmasını çok
Neyse en azından bir şeyim oldu. Jenny. Bak bana elmasımı geri ver. Dur admine sor. Ado. Ad adaş. Bana geri ver. Bana geri ver lütfen. Lütfen. <clears throat> Lütfen. Ezgi şu anda veremem. Ama farklı bir şekilde verebilirim. Şu an bir işim var. Admin niye şimdi vermiyorsun? Hem işinin ne olduğunu biliyorum. Of.
Ya bizim sitenin e, girişinde kargo kutusu var, oraya koyuyorlar. Benim gidip güvenlikte
Tekrardan çıkacağım oraya. O admini göstermem lazım.
Ama ben, ben o admini dünyalarıma göstereceğim. Arkadaşlar şu kişinin ne olduğunu bence tahmin ettiniz artık. Şimdi nereye? Şöyle zıpla. Tamam. Şimdi şöyle dönüyorum. Ve yaşa. Hadi.
Ezgi, Asmin mesaj atmış, sen bir ona cevap yaz.
Hadi. Olmuyor. Arkadaşlar olmadı. Azıcık şuraya mı gitsem? Deneyelim. Hadi. Dibine yaklaştım. İçine girdim bakın. Olmuyor. Bir dakika. Arkasına geçeceğim. Bakın arkadaşlar. Ah. Aha, adminin kulağı. Nasıl görünüyor bu? Bir dakika. Azıcık şuraya geçeceğim. Olmuyor. Bir dakika. Şimdi drone'u etkinleştirip buraya bu şekilde yapacağım. Heh. Durun. Durun, çok komik görünüyor. Bakın dünyalar. Tekrardan gösteriyorum bakın. Admin'e ne olmuş ya böyle?
Tamam. Bakın burayı gösteriyorum. Burada yok. Arkadaşlar burada da arkadaşımdan aldım. Ve ben bunu yapmamışım. Arkadaşlar gördünüz bu gizemli kişiyi de. Bu gizemli kişi admindi. Yani e, size de artık bunu kanıtlamanın zamanı. Oha, çok güzel R P çekilir. Arkadaşlar çok güzel R P çekilir bununla. Ne alabiliriz? on bine. Tamam. Şimdi Allah. Bisiklet. Özelleştir. Bisikletimize renk lazım. Bir de normal hali böyle. Sarı. Hmm. Sarı. Evet. Arkadaşlar sarı bisikletimiz çok tatlı. Hı. Aa. Bir dakika. Ee, ne? E, e, e. Hı. Oradaymış. Ay ben niye buna bastım be? Arkadaşlar size şimdi bir tane Noel spoiler'ı göstereceğim. Kar fırtınasından bahsediyor. Ama arkadaşlar çok hızlı geçiyor. Bir de ben size A V M'de arkadaşlar hemen size A V M'de bir sır göstermeliyim. Şunu giyeceğim. Evet arkadaşlar. Bakalım. Hmm. Şimdi hemen size A V M'deki büyük sırrı göstereyim. Çok şey arkadaşlar. Hadi bakalım. E ben niye böyle komik konuşuyorum? Hmm, tamam. Bir dakika, şu pet, pet, pet yeri nerede? Pet yeri, pet yeri. Pet money. Ha, hemen. Niye ihtiyacı var senin? Duş. E, duş değil, sadece bu oluyor. E, neyse. Şimdi e, buradan hmm, nereye e, giriyorduk? Arkadaşlar şimdi, şimdi yakında yazan yerlerden birisinde olmalı. Tabi burada değil. Bir dakika.
Şurası da. Buradan arkadaşlar Sky'ın zırhını alıyoruz. Evet arkadaşlar, kiraladık. Hemen e, Sky'ın özelliğini açmamız lazım. Açtık. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Aa. Ve buraya giriyoruz. Özelliği kapattığımızda burada arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir sinema e, salonu var. Şimdi farklı bir yakındaya gideceğim. Bu yakındalar şurada. Burada da var. Şimdi şuralarda bir yerler ve burada arkadaşlar. Ay gösteremiyorum. Heh. Ve burada ekmek gibi bir yer var. Burada ama böyle yapamıyoruz. Şimdi hemen sinemaya Vii, uçalım. Tamam. Evet arkadaşlar, o zaman bu videomdan da bu kadar olsun. Bu arada arkadaşlar sıfır yer çekim güncellemesi bence gelecek. <clears throat> Çünkü Volt kaptan geldi. Neyse evet arkadaşlar, o zaman bu videomdan da bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like like like.